Evet. Kovdum. Kovdum. Şimdi herkes masum, ben suçluyum. Değil mi? Neden? Çünkü kocam o çocuk yüzünden gözaltına alınırken ben o insanları evimde istemedim. Onları daha fazla görmeye tahammül edemedim. Sanki herkes sütten çıkmış ak kaşık, sadece ben kötüyüm, değil mi? Bir şey söylesene Agah. Tamam, sen suçlusun de. Söyle. Yaptıkları onca saygısızlığa, sebep oldukları bunca belaya rağmen onları evinde istemedin diye sen suçlusun de bana.
Bana yalan söyledin. Kovdun kovmadın geç. Sen bana yalan söyledin Şeniz. Karım, çocuklarımın anası. yirmi beş yıllık hayat arkadaşım. Sen bana yalan söyledin.
Agah.
Baba? Ne demek bu?
Babalar oğullarını dinlemezmiş gibi görünür ama aslında çaktırmadan dinlerler. Komiser Bey'i arayıp şüphelerinden bahsetti. Kapışmamızı anlattı. O da ciddiye aldı, araştırmasını yaptı. E tabii biz öyle malum sabırsız insanlarız. Yok arama izniydi. Yok efendim aldık verdik, oyalanacak halimiz yoktu. Paketimizi kendi ellerimizle polise teslim edelim dedik.
Ee yani şimdi?
Şimdi komiser beyin odasına sıcak taze demli bir çayını içmeye gidiyoruz. Karayı vereceğiz, akı alacağız. Suçlu da suçsuz da çıkacak ortaya. Hadi gel benimle.
Anne. Ya anne bak, babam aklanmış işte. Ya abime ben gerçekten bir şey söylemedim. Ya nereden öğrendiyse kendisi öğrenmiş. Ya babam da şey yapınca ben... Ya anne kızma bana.
Tamam. Anladım. Duruşma günü bekleyeceğiz. Onu anladım da ben ne zaman göreceğim oğlumu?
Bir şey kokuyor babaanne. Ne bakıyorsunuz ya? Kötü bir şey kokuyor, almıyor musunuz kokusunu?
Yemek söyledin ya evladım. Dokunmadım bile. Mis gibi et kokuyor.
Ceren?
Geceden beri durmadan kusuyor. Üç etti. Midesini üşüttü herhalde.